Aziz cemaat, sevgili misafirlerim, kardeşlerim, Wangsha <laughs> Türkiye'den istis salam olarak Ben Ve Bu aidat bu honor için pek kıvandırıcı. Şükürsek artık aile da kendi. Ama bu Umut'un yaş türünde bir günlüdü kültür avarı tas etmegenlerin keskizini kala iki tutanımızını körüp kuvanama canında Türkiye'de konakla var. Alay etedim. Evet, Siz bizden ne sevgi tuta köremi bunda kültür arasındaydı Hacı Erhan'ım. Alay etedim. Eskilik ve kültür Ana tili boy östüret. Ana sütü boy östüret. Tilgizli uçuz etmey, ana tilimizni bağlandırıp Moskova'da mavi ete turganımızın mağanası bir Bu, artçılı adamın mağanası kesiniz görmüşsünüz. Anlarınızı. Bu işini etken adamlara ben birinci razılığımı aytırmaz Bu ulu işte, içe iç tüldü, cüre gibi de etilirdi işte bu. Bunu açığa da cekmedi bu işke. Birincisi bilim, cürek, açka olma gerekti bu. Dördüncü de dört ayağı bulak bu misyonlu, vizyonlu medya. Şimdi siz Ullu Baş bilim aldınız. Ondan da ara gereksiz. Bizde belgili Nazmiçi vardı ama siz bile siz kavramında Nazım Hikmet Min, arkamdan, alga, değil. Olala yeter. Ben anamdan atamdan al, alga balamdan bağlamdan değilim. Onun için siz bunu Alcılada körlüksüz mağarasını, ulu mağarası bak bu salatta. Bu bayrağını siz elektriksiz. Çünkü güz avurdu. Kartlara siz hürmet ederiksiz, sabileri siz yetiştiriksiz, milletini siz koruruksuz. Yol da kesine, su da kesine, yol eketler bir kesek bir saatte Allah'a zamanımızdı. birinci bir adamla bir iş cetmeydi, bir okum cetmeydi. Ekinin üçünü yeterli kereksiz. Ekin üç türlü birimiz bolumuz bolma gerekti. Alda varın için. hemen de orun tabar üçü. Soyuz zamanda 89. yılda ben gördüm. O zaman katın çelisi. Anadolu'da gidikleri görmedi. Bilim geç kaç yok, sağlık kaç yok. Andan dolayı ilgili kayda. Bu saatte olay Türk'te var mı? güç küç gereksiz. Anı sebepli olayda baş bilim almanımızını bana Kesiniz bundan ardı Allah aysa iki cevrede bolluksuz. Vizyonumuz da belgili, vizyonumuz da boldu. O 89. yılda Birinci eşik açılan Rusya ile Türkiye'nin ortasında. Sark de Ermak, Trabzon'da Türkiye'de. Gürcistan Türk olan Çelene. Biz beri bunlar bir fond kurayız. Kesimiz Kafkaslı'na fondu ne? 20 adam kele biz Kafkasya'na aynanırlar. Var kaynağım çıkamız, bunda geçtiğimiz kardeşlerimiz, bizde kucaklaydılar, siber edilen. Ben kuvanıp kayıtıp gazetede o günü cazgan ettim. Cazgan attım, Hürriyet kızını Kafkasya düşüne. Sonra ikinci gün ge, ge gelene tuttu. Köp kesi adamlar adamlarımızdan alıp gelip bunda tuhumların taptırama, çubukların taptırama. O Dombay'da da Dombay'da katla biz de buraya almış ettiğini. Eki kralda da tınçlık olsun, ortamız suucu olma olsun, barı keleyip birbirimizde köpürlerimiz köp olsun de almış ettiler. Ma bugün biz onu közümüz bile körüp kolumuz bile tutamız. Sonra o gazete yazmandan sonra beni Türkiye Premier Ministeri Süleyman Demirel o zaman da çağırdı beni. Alayların da biliysen, tilli de biliysen, sen bana sovetli gol çumuş ettin. Olsun açıkta da izlemem deyip Sonra bir zilin var Kerem İstanbul'dan aldı, hem çekmeyi dedi. Canın alak Kafkasya'da birinci diplomatik bayramını cürtebiz. O zaman bu bir yer var yani. Bu Karacay'ın prezidenti. Ve Karacay'ın ilk Kültür Kültüra Minister Sultan Temiro benimle buluştular. Bir de doğru gelişim casalık. Bundan ayrı köp sergilerini eltip okuturla. Allah nasip verdi. Anımla da kalmayın. Bu Orta Asya'ya bak Kazakistan'da. Hoca Ahmet Yesevi'nin adında bir üniversite kuradık. Bütün Türk dilli milletlerden, dünyadan alayla üren öğrenci, stüdyo, stüdyo Kafkas'tan da vardı, başka cennetler de kendi. Ekinçsin, Kırgızistan'da manasını kuradık. Bu krallığın ortasında kurulan üniversite, Diplomasında problem olmadı. En doğuda Türk paradı. Allah aysa, kesin bizimle alayda bir üniversite biz bulup bu fonklatı bular. Allah'ın ürəmin deyilə zamanı olur. Bunlar da da Allah'a izi kabul olur. En dağla bir zamanımız da Allah ona sıkı versin. Kerim ol üniversitede doğuğan sabirleri görürüz Allah'a ister. Beni bugün etken bu işimi varması ana tilim sebebi Başka tillerini de bilemem, İngilizce bilemiyorum. de bilemem, başka tilleri de bilemem. Dünyada ilerleyen en kök ana tilimden adam tamama, tatu alama, mağanalı işlerimi en çok ben bu dilim bile etebe. Tabii bana bir saat sonra şimdi olup da yet nadi ya. <laughs> Beş minutum oldu mu? Kolumuz göğüs. Sorayım. Thank you. Kazım Meçi Aydın, Arun sözlü uçak kesmez değil. Arun sözlü avru çok değil. Evet. Arun sözlü bol ustama. Anı ustası Hoca Ahmet Yesevi. Adam zatını bavrum dep süy. Adamını rencitme, incitme, açıtma. Sözünü yumuşak ait. Ev kişi tişir her yerde bir gem olsun. Kesigizli, hakkınızlı kesigiz işlep kazanamaz deyin. İşlemeye çatıp da olmayın deyin. Dağı yoldan yürüyen Yunus Emre deyiniz. Türkiye'nin ağlayıp yazıp meçici adamlarımızdan olaya yıkadı su süyü çaratkandan ötürü değil. Allah çaratkan için her kimde de süyü. Alga kesini süyerekse. Sonra biri biri süymegen milletini başka milletle de süymeydiyle. Birbirimizi süyerek biz Allah da bizge suklarını karar ettiler. <laughs> Sağ olun Müslümanlarımız için. Allah sizge vakit versin, güç versin. Yolumuz açık olsun.